Kumaşımı ikiye katladım. Bu şekilde eni yüz elli santim, yüz kırk beş falan da olabilir. yüz kırk altı. E, boyu doksan iki santim. Basen doksan bir, yüz ediyor. E, yüzü dörde bölüyorum. E, buradan da yirmi beş çıkıyor. yirmi beşi şimdi şurada işaretleyeceğim. yirmi beşi buradan çizdim. Şimdi karşı taraftan da çizeceğim. Buradan da yirmi beşi çizdim. Şimdi şöyle bakalım. Boyu bu şekildeydi. Oradan yirmi beş çizdik. Bu karşı çapraz yerden de yirmi beş çizdik. Bir elimle buradan, diğer elimle buradan tutup kaldıracağım. Katladığım hali şu şekilde. Çizdiğim kısım şurada. Diğeri de şurada. Şimdi burası ön taraf olacak, o katlı yer. Orayı ellemiyoruz. Buradan şu şekilde şöyle, bu diğer katlı kısım. Buradan şu şekilde şöyle dümdüz keseceğim. Kestim. Gördüğünüz gibi dört kat kumaş var. Şimdi bu başı alacağım. Diğer tarafın üzerine koyacağım. Yani bel kısımlarını şöyle üst kısma, etek genişlikleri altta. Şu arka orta olacak yer. Şöyle ayrık olan ortadan bir dikiş geçecek ve bu arka ortada olacak. Şimdi bunu bu şekilde koyunca bu kısım katlı kısmın üstünde olmuş olacak. dört katı üst üste koydum. Burası yan kısımlar, burası arka orta ve ön orta. Şimdi boyumu eşitleyeceğim. doksan santimi şöyle çizdim. doksan santimi şöyle baş kısmından tutarak aşağı doğru ölçü ölçü geliyorum. Yani bel kısmından tutup doksan santim işaretleyerek uç kısma doğru geldim. Gördüğünüz gibi şöyle e, yukarı doğru çıktı. Kesimim bitti. Bu ön tarafım. Şimdi kemeri keseceğim. yüz santim e, yapmıştık. E, yüze şöyle ikiye de bölebilirsiniz. elli elli. E, on iki santim olacak şekilde bir kemer kestim. Ve kesim aşamalarımız bitti. Dikimde görüşmek üzere. Eteğimin üç tane parçası var. Şöyle yan dikişleri dikeceğim. Ee, ve arka orta dikişini dikeceğim. Ee, daha sonra tekrar geleceğim. Yaptım. Şimdi ara ütü geçeceğim. Şunları şöyle ayırıp ütüyle şöyle baskı uygulayacağım. Daha sonra overlock çekeceğim. Bu şekilde ütüyle şu dikiş paylarını açarak ütülüyorum. Yani dikiş daha düzgün dursun diye. Overlocklarımı çektim.
Şimdi kemerini takacağım. Kemerimi yüzü yüzüne bakacak şekilde şuradan e, dikip geliyorum. Şimdi kemerimi bu şekilde eteğe tutturacağım. Eteğimin düzü bana bakıyor. Kemerimin düzü de yine e, eteğe bakıyor. Bu şekilde şu uç kısımlardan tüm beli e, çevireceğim. Eteğin bel çevresine şöyle e, tutturdum. Bir santimden dikeceğim. Şöyle ufak bir boşluk bırakacağım. Oradan lastiği geçireceğim. Şimdi lastiğimi geçireceğim. Şöyle esneterek kemer boyutu kadar ya da baseninize hani ne kadar ölçüde lastik oluyorsa ona göre e, geçirebilirsiniz. Ve lastiğimi geçirdim ve diktim.